Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim gayet. Ee, güzel bir saya çöreği yapacağız. Ee, katmer de diyebiliriz, e, fırın katmeri de diyebiliriz, saya çöreği de diyebiliriz. İkisi de aynı tarzda oluyor zaten. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum arkadaşlar size. Bir bardak ılık suyum var. Yoğurma kabımın içine alıyorum. Bir bardak süt var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da mayam var. İki yemek kaşığı da şekerim var arkadaşlar. Şöyle hemen yoğurma kabımı ortaya çekeyim. Hamuruma maya koydum ama mayalansın diye bekletmeyeceğim. Zaten hamurların aşamalarında o aralarda hamur kendi kendine mayalanacak. Çok sert olmasın diye biraz maya koydum. Daha da güzel tel tel olsun diye arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir hamur elde edeceğim. Evet, hamurumu şöyle yoğuracağım. Hemen devam edeceğiz. Dediğim gibi hamur mayalansın diye beklemeyeceğim. Aş-, aradaki aşamalarda o kendi kendine mayalanacak. Zaten on dakika on beş dakika aralarda dinlendiriyoruz ya, hani yağladığımız zaman, o zaman o mayası gelir inşallah. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hemen masanın üzerine hamurumu alıyorum. Eşit parçalara böleceğim. İki tane çörek çıkacak arkadaşlar bundan. Bayağı bir e, dolu dolu iki tepsi yapacağız. Dört tane şöyle bir hamuru dörde, bir hamuru da dörde böldüm. Şöyle hamurlarımı yumak yaptım. Hiç bak gördüğünüz gibi dinlendirmedim, mayalamadım. Yani çünkü dinlenirken mayasını getirir inşallah. Önce beraber şu dördünü yapalım, bir tepsisini. Ben bunları kaldırayım.
Şöyle pasta tabağı büyüklüğünde hamurlarımızı açalım. Biraz vite yağı erittim. Biraz da üzerine sıvı yağ koydum. Vite yağını gördüğünüz gibi tam da böyle erimedi, eritmedim. Yumuşadı. Bunu hemen şöyle üzerine koyacağım. Evet arkadaşlar, hemen oluyor. Böyle uzun uzatıya uğraşacağınız bir tarif değil ama çok güzel bir tarif. Böyle çıtır çıtır çok güzel oluyor. Seveceğiniz bir tarif. Evet, dört tanesini de üst üste şöyle güzelce yağladıktan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört tane hamurumu üst üste koydum. Burada dinlenirken hemen şöyle kenara alıyorum, üzerine örteceğim. Ben diğer hamurlarımı e, öbür dörtleri de yapmaya başlayacağım. Bu dinlenirken öbürkünü açacağız arkadaşlar. Sizi fazla tutmak istemediğim için ben size bir tanesini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarımın ikisini de hazırladım. Hemen bir tanesini masama alacağım. Şöyle güzelce altını unlayayım. Hamurumu biraz açacağım. Şöyle dikkatli açalım da içinden yağ da çıkmasın. Evet arkadaşlar, o hamurdan, o malzemeden iki tane saya çöreğim çıkacak.
Şöyle güzelce unlayayım. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız tam şimdi zamanı. Beğeni atarsanız sevinirim. Kanalın büyümesi için, daha güzel videolar çekebilmem için mutlaka abonelik veya beğeni gerekiyor. Hepinizin bildiği gibi. Aboneliklerim ücretsizdir. Sizden hiçbir ücret kesilmeyecek. Hamurumu şöyle güzelce yavaş yavaş genişletiyorum arkadaşlar. Çok da güzel açılıyor. Katları yağlı. Bak, hiç açılmakta bir sorun yok. Evet. Masanın genişliği kadar açacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu güzel açtım. Kalan yağın bir kısmını şöyle içine süreceğim. Bu katı da güzel olsun. Şöyle fırça yardımıyla evet, hamurumu güzelce yağladım. Zaten katları da yağlı. Bildiğiniz gibi dört kat bu hamur şu anda. Hamurumu şimdi şöyle yuvarlıyorum arkadaşlar. Katlarını daha da çok arttıracağız şimdi. Şöyle sardım.
Evet. Hamurumu şimdi biraz daha şöyle çekiştire çekiştire arkadaşlar şöyle uzatıyorum. Hamurum biraz daha incelsin diye. Şöyle çekin, yuvarlayın, uzatın. Hamur biraz daha incelsin, kendini bıraksın. Ondan sonra gül böreği şeklinde hamurumu şöyle saracağım. Şimdi arkadaşlar hamurumu bu şekilde on beş dakika dinlendireceğim. Ki böyle dinlendiği zaman daha da böyle katları güzel açılacak ve daha da güzel bir şekil alacak. Hamuru dinlendirmekten korkmayın. Şimdi hamur güzelce bir dinlensin. Şimdiye kadar hiç dinlendirmedik. Ben de öbür günde yapayım. Hamurum güzelce burada bir dinlensin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dinlenen hamurumu hemen alıyorum masama. Yine altına biraz un koyacağım. Yapışmasın oklavama. Artık çok inceltmeyeceğiz hamuru. Evet, tel tel böyle pul pul ayrılacak arkadaşlar hamurumuz. Böyle katmer gibi mayalı hamurlarda veya yağlı hamurlarda biraz sabırlı olmak gerekiyor. Dinlenmesine önem verin. Gerisi geliyor. on beş dakika dinlendirdim. Evet. Biraz daha açacağım. İçi güzel kızarsın, dışı güzel kızarsın. Kabarsın, tel tel olsun arkadaşlar. Evet, yeterli. Hemen fırın kabıma bir tane poşet koydum. Kağıt koydum pardon. Üzerine bir tane yumurta süreceğim. Üzerine bir yumurta sürelim. Evet arkadaşlar.
Tepsinin büyüklüğü kadar şöyle biraz incelttiğim zaman yeterli olacak. Harika oldu. Buradan şimdi anlıyorum ki tel tel olacağını. Evet. Bunu da tepsime koydum. Hemen üzerine yumurtalarını süreceğim. Fırına göndereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane yumurtanın sarısını şöyle üzerine süreceğim fırça yardımıyla. yüz seksen derece ısınmış fırına atacağım. İster çatalla çizin, ister bıçakla çizin, ister jiletle çizin. Şöyle üzerlerine güzel bir çizik atalım. Araları daha iyi böyle havalansın. Daha güzel kabarsın. Evet arkadaşlar, fırına gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, saya çöreğin fırından çıktı gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bakalım altı kızarmış mı? Evet. Altı da çok güzel kızarmış. Çıtır çıtır. İçi yumuşacık. Harika oldu. Mutlaka deneyin. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel oldular. İkincisi de fırında. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.